Y S K'ya gidiyoruz. Y S K'da bugün önemli bir isim. Daha doğrusu Cumhur İttifakı Erdoğan'ın karşısındaki en kuvvetli aday olarak çıkan bir isim. Kemal Kılıçdaroğlu başvurusu yapıldı.
Başlıyoruz diye. Sevgili halkım, eyvallah başlıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık başvurusunu gerçekleştirdik.
Sayın Kılıçdaroğlu bugün itibariyle on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımızdır.
Yüksek Seçim Kurulu siyasetin trafiği en hızlı adreslerinden bugünlerde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık başvurusu yapıldı. Millet İttifakı, ittifak protokolü Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın adaylığına itirazlar vardı.
Birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık başvurusunu gerçekleştirdik.
Ortaklar kritik başvuruyu yaptı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı artık C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
Allah nasip ederse on beş Mayıs sabahı da bu ülkenin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacaktır.
Birleşe birleşe kazanacağız. Aday ben değilim, aday hepimiz.
Sabah saatlerinde altı siyasi partinin kurmaylarından oluşan bir başka heyet de Y S K'daydı.
Millet İttifakı ünvanıyla, adıyla altı parti seçim ittifakı protokolümüzü Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığımıza birlikte sunduk.
Muharrem İnce, Sinan Oğan, Doğu Perinçek, Fatih Erbakan yüz bin imzayla aday olacaklar Yüksek Seçim Kurulu'na başvurularını yaptı.
Bugün seçmenler tarafından aday gösterilmek isteyenlerin imza toplama süreci başlamış olup yirmi yedi Mart Pazartesi günü saat yirmi itibarıyla sona erecektir.
Bağımsız Cumhurbaşkanı adayları için yüz bin imza toplama süreci başladı. O imzalar ilçe seçim kurullarında alınıyor. Seçmen o ilçe seçim kurullarına giderek imzasını veriyor ve o imzalar anlık olarak sisteme işte böyle düşüyor.
Erdoğan'ın bir daha aday olmasının mümkün olmadığını, anayasanın bunu engellediğini gündeme getirdik.
Hem muhalefet hem hukukçular Erdoğan üçüncü kez aday olamaz dedi. Hem anayasayı hem diplomayı gerekçe göstererek.
İtiraz süresinde Y S K'ya itirazımızı yaptık. Diplomasızlığı açıkça ortadan olan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu adaylık başvurusunu reddederler.
Erdoğan aday oldu. Y S K ise şimdilik sessiz. Mecliste grubu olmayan parti liderleri ise yüz bin imza peşinde.
Şimdi tabii burada Ahmet Yener ismi çok önemli. Diyeceksiniz ki Ahmet Yener kim? Y S K'nın başındaki isim. Efsane isimlerden biri Sadi Güven'di biliyorsunuz. O yıllarca yaptı. Şimdi Ahmet Bey geldi. Ahmet Yener e, kardeşi veya abisi de Sayıştay'ın başında. Hayır diyeceksiniz ki arkadaş nasıl olabilir? Olabilir. Yani ikisi de liyakatlıdır. İkisi de gerçekten hukuk alanında iyidir. Evet olabilir. Onu tartışmıyorum ben. Ama Ahmet Bey ve Y S K kurulu üyeleri, size çok büyük sorumluluk düşüyor bu seçimde. Yani zan altında kalmamak için her şeyi açık ve net yapmak zorundasınız. Biz bugünden itibaren Y S K ismini ve Ahmet Yener ismini çok duyacağız. Ee, yani Sadi, evet Sadi Bey gibi efsane olmayın. Yani Sadi Bey de iyi, mazbut bir insandı, güzel bir insandı ama son seçimlerde o almış olduğu kararlar veya aldırılmış olabilir. Aldırılmış olduğu kararlar da olabilir, bilemiyorum artık. Yani vicdanda nasıl yer alıyorsa öyle, ağızdan da öyle laf çıkıyor açıkçası. Demek ki benim vicdanımda böyle yer almış ama yani ben karakterine, kişiliğine bir şey demiyorum tabii ki. Ahmet Beyciğim lütfen Y S K Başkanı siz de kararlarınızı alırken bakın yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Bu. Buna biraz yakın girebilir miyiz? Hangisi? Jimmy mi girecek? Kamera üç girecekse kamera üç. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu anayasa kitapçığı. Bu hepimizin tanımak zorunda olduğu anayasa kitapçığı. Eğer siz bu anayasa kitapçığını veya ben bu anayasa kitapçığını tanımayacak olursam bunun hiçbir anlamı yok bu anayasa kitapçığının o zaman. Anayasanın hiçbir anlamı yok ve ben bunu yanımda taşıyorum biliyor musunuz? Yıllardır yanımda taşıyorum. İzmir'den getirmeyi unutmuşum. Bugün hemen bizim idari işlerde eksik olmasın Deniz var arkadaş dedim aldırıver bana. Bu kırtasiyecilerde satılıyor. Herkes bu kitapçığa sahip olsun. Haklarımız burada, özgürlüklerimiz burada. İşte bakınız oradan size Erdoğan aday olur mu olamaz mı onun maddesini okuyacağım. Öyle ezbere okumayacağım. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası diyor. Ben onu e, hazır hale getirdim. E, ikinci bölüm, ikinci bölüm sayfa altmış iki ve e, ikinci fıkrası şöyle diyor Cumhurbaşkanlığı için. İşte Cumhurbaşkanı kırk yaşını doldurmuş, yüksek öğretim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip. Yüksek öğretim yapmış derken diplomayı kastediyor yani. Geçenlerde seslendim, <laughs> hala da diplomadan haber yok. Ben görmek istiyorum ya. Ben gerçekten görmek istiyorum. Yani Fahrettin Bey'e seslendim. Hala da diploma yok ortada. Ben görmek istiyorum ama çok insan görmek istiyor. Erdoğan'ı kastediyorum. Hepsi göstersin. Bak ben çok iyi dedin Özgürcüm yine. Akıl akıldan üstündür. Diğerleri bence hepsi diplomasını çıkartıp göstersin. Yani Kemal Bey göstersin, adaylardan işte aday olacaklardan diğerleri de göstersin. Ah desinler diploma bu. Belki kendileri de göstermek zorunda hissedebilirler. İlgili maddeye geliyorum. yüz birinci maddenin ikinci fıkrası şöyle diyor. İşte her şeyi anlatan bu madde esasında. Bunu Y S K Başkanı veya kurul üyeleri bizlerden çok daha iyi biliyor. Şöyle, Cumhurbaşkanının görev süresi, özür dilerim, özür dilerim. Görev süresi beş yıldır. Bir kimse, bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Bir daha okuyayım. Anayasa böyle diyor. Ezbere konuşmuyorum. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Bu cümleye göre Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması mümkün değil arkadaşlar. Anayasa böyle diyor. Ha, bu cümle şöyle olsaydı, bir kimse yeni seçim kanunu veya yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminde en fazla iki defa seçilebilir veya öyle bir cümle olsaydı, yeni seçim sistemi veya yeni yönetim sisteminde, partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde deseydi eyvallah, ama şu sisteme göre iki bin yedi yılında bu yazılan bu kanun maddesinin virgülüne bile dokunmamışsınız. Kanun maddesi ortada ve Erdoğan eğer aday olacaksa, olabilirse o zaman bu anayasa ne anlama geliyor onu da tartışılır.